Fenerbahçe, ismi Galatasaray ile anılan Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmeye çok yakın. Ali Koç ile görüşen Çalhanoğlu'nun "Fenerbahçe forması giyerim. Gelmeyi isterim" dediği öğrenildi. Peki Çalhanoğlu, Fenerbahçe'ye gelmek için ne şartlar koştu? İşte görüşmenin detayları ve ortaya çıkan maaş beklentisi. Yeni sezon için hazırlıklarına hız kesmeden devam eden Fenerbahçe, yılın en büyük hamlesini yapmak istiyor. Sarı lacivertli kulüp, adı Galatasaray ile anılan Hakan Çalhanoğlu için harekete geçti. Ali Koç'un milli oyuncu ile görüşerek durumunu ve şartlarını sorduğu öğrenildi. F E N E R B A H Ç E Y'ye karşı bir ön Y A R G I M yok ve asla da olamaz. otuz bir yaşındaki yıldız, "Başkanım benim Fenerbahçe'ye karşı bir ön yargım yok ve asla da olamaz. Şartlar oluşursa Fenerbahçe formasını da giyerim. Gelmeyi isterim" dediği öğrenildi. Yıllık on milyon euro istiyor. Hakan'ın bu sözlerinin ardından Sarı lacivertliler vites yükseltti. Futbolcu için Inter'in otuz milyon euro bonservis talep ettiği öğrenildi. İtalya'da altı nokta beş milyon euro kazanan Hakan Çalhanoğlu, Fenerbahçe'den maaş olarak on milyon euro ve üç artı bir yıllık kontrat istiyor. Bonservis pazarlıkları devam ediyor. Yönetim, temkinli adımlar atarken görüşmelere de hız verecek. Fenerbahçe, bonservisin ilk etapta yirmi milyon euroya inmesini, Hakan'ın da yedi beş milyon euroya düşmesini bekliyor.